Gerçekten belki de Ulusal Birlik Partisi'nin e, ciddi idealleri var e, Kıbrıs'ın kuzeyiyle ilgili, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili. E, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da idealleri var. İdealist olunmasına e, hiçbir şekilde karşı değilim. Hatta e, bence çok da faydalı ama en önemlisi gerçekçi olunması. O hayal dünyalarının içerisinden çıkıp e, daha gerçekçi adımlar atılması. İnsanlar açlık sınırının altında hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Maaşları artmayan, işinin devam edip etmeyeceğini bilmeden, nasıl yaşayacaklarını bilmeden, ilaç bulamadan, çocuklarına ilaç veremeden, kendilerine ilaç alamadan, e, kaliteli bir sağlık hizmeti, kaliteli bir eğitim, e, kaliteli bir yaşam bu ülkede otuz sekiz yaşında dediğiniz büyümüş, işte artık kendi ayakları üzerindemiş duracak falan falan falan, güzel düşünceler ve olması da gerekenler ama bunu başaracak olan sizin yöntemleriniz değil anladığım kadarıyla.